Merhaba, Her Haber Yaşama Dair Bir Adım sloganıyla hazırladığımız podcast serisinin bugünkü bölümünde çocuklarda bağışıklık sistemini ele alıyoruz. Çocukların sağlıklı büyümesi güçlü bir bağışıklıkla mümkün. Bu bölümde bağışıklık sistemini destekleyen faktörleri ve günlük hayatta neler yapabileceklerimizi paylaşıyoruz. Yıldırım Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Gazetecilik Bölümü öğrencisi Hediye Yağmur'un çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Tamer Parıldar ile yaptığı röportaj şimdi sizlerle.
Doktor Tamer Parıldar, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. İşte senelerdir bu işle uğraşıyoruz. Hacettepe Üniversitesi'nden diplomamı aldım. Uludağ Üniversitesi'nde de çocuk hastalıkları uzmanı olarak neredeyse 40 senedir çalışıyoruz.
Teşekkürler. İlk sorumuz olarak bağışıklık sistemi nedir ve çocuklar için nasıl çalışır?
Şimdi bağışıklık sistemi vücudun kendini koruması kısacası. Bunun için de bağışıklığın bir aktif bağışıklık dediğimiz bir bölümü var. Bir de pasif bağışıklık dediğimiz bölümü. Aktif olanı yani bir aşılarla veya dışarıdan diğer hastalıkların geçirilmesiyle oluşan bağışıklık diyoruz. Pasif bağışıklıkta aşı değil de serumlarla elde edilen bağışıklık, kısaca yani sizin anlayacağınız şeyle söylersek. Tabii burada en önemli şey bağışıklığı, vücudun bir de kendi tabii ki doğal olarak vücut direnci, immün sistemi kişiden kişiye, toplumdan topluma değişen genetik özelliği olan rahatsızlıklar. Yani öyle şeyler var ki mesela geçenlerde yapılan bir araştırma okuduydum da menenjit aşılarıyla ilgili. Menenjitlerin etkeni meningokoksik menenjit, ağır menenjit yapan tür. Şöyle böyle mesela 5-10 senedir bu Türkiye'de hemen hemen aşı yapılmaya başlandı. Ondan önce çok fazla görüyorduk. Çok ağır bir menenjit türü. Ama şöyle araştırma yapılırken menenjit tabii hangi meningokoklar yani o mikrop türleri menenjit yapıyor diye bakılmış. A türü var, C türü var, B var, X var, Y var falan diye. Bunları bir grupta bir aşı olarak yapıldı. Sonra başka bir B türü var. Onu da tekrar başka bir aşı olarak çıkarıldı. Yani iki tip menenjit aşısı şu anda kullanılıyor. Yalnız orada C türü bir şey var. Şimdi mesela Fransa'da bu C türü aşı yapılıyor ama Türkiye'de yapılmıyor. Niye? Meğerse Türkiye'de C türünün tamamı toplumun bağışık olmuş. Yani zamanında o kadar çok diye en azından geçirilmiş ki bakıyorlar şeylere, Türkiye'deki insanların C menenjit aşısına antikoru var. Oradaki olay o. Zaten aşılarda şöyle bir antikor oluşturuyor. Önce bir antijen yani mikrop veya aşı zayıflatılmış o vücuda veriliyor. Vücut buna karşı iki tür cevabı var. T lenfositlerle, B lenfositlerle. Buna göre bazı aşılar T lenfositler üzerinden aşı yapılıyor. Bazıları B lenfositler. Şimdi buna geçince tabii lenfositleri ne diyeceksiniz?
Lenfositler, lökositler bunlar vücudun koruma. Yani vücuda bir şey girdiği zaman vücut direkt olarak bu yabancı ona karşı bir lökosit salınımı yapıyor. Bazen bunu T lenfositleriyle yapıyor, bazen B lenfositleri üzerinden yapıyor ve ona karşı bir koruma şeyi geliştiriyor. Bunun üzerinde de bundan sonra o hastalık geldiği zaman vücut direkt olarak hemen onu hallediyor ve hasta olunmuyor. Aşılardaki temel prensip bu yani.
Çocukların bağışıklık sisteminin gelişimi yetişkinlere göre nasıl bir farklılık gösteriyor?
Şimdi tabii ki demin biraz bahsettim. Birincisi genetik şey yani. O ailenin genetik olarak mikroplara veya hastalıklara direnci değişik olabildiği için o öyle gelişiyor. Ama vücudun bağışıklığını değiştiren de veya geliştiren de aşılar var işte en fazla. Şu anda yığınla aşı var. Bunların isterseniz çoğunun isimlerini kısaca sayayım ve nereden nereye geldiğimizi de söyleyeyim. Mesela kızamık, kızamıkçık, kabakulak aşımız var. İşte bir yaşında yapılmaya başlanıyor. Bir yaşından önce çok iyi cevap alınamıyor. Yani bazı aşıların çoğunun kullanım şeyi değişiktir. İkinci aydan itibaren başlayan aşılar var. Bir yaşından sonra başlayan aşılar. Bunlar laboratuvarlarda yapılan araştırmalarda böyle geliştirilmiş. Yani ona da bir şey diyemiyoruz. Onun için kızamık, kızamıkçık, kabakulak canlı aşı ve bunlar bir yaşında yapılıyor. Ama bir yaşında yapıldığı zaman da çok yüksek derecede antikor oluşturuyor ve koruma sağlıyor. Yani kızamık aşısını bir yaşında bir kere yaptırıyoruz. Kabakulak kızamıkçıkla beraber tek aşı. 4 yaşında bir daha yapıldığı zaman ömür boyu koruyor. Mükemmel bir aşı. Ama öyle aşılar var ki mesela grip aşısı 6 ay zor koruyor. Covid aşıları gene aynı öyleydi yani. Yani virüs, grip özellikle virüslerine karşı aşılar B lenfositleri üzerinden yapıldığı için şimdi çok tabii teknik bir şey bunlar ama gene de söylemek lazım çünkü yeri açıldığı için. T lenfositleri üzerine yapılan aşılar çok iyi koruyor. Ama işte virüsler, grip türü şeyler çok çabuk gelip geçtiği için onlara T lenfositleri aşı yapılamıyor. Onun için de çok kısa zamanda etkileri kayboluyor. Ama tabii ki vücut, her vücudun, her ailenin, her genetiğin aşı reaksiyonu, bağışıklık reaksiyonu da değişiktir. O da ayrı bir konu yani.
Yeni doğan bebeklerin bağışıklık sistemi anne karnında ve doğum sonrasını nasıl etkiler peki?
Annenin geçirdiği rahatsızlıklar bebeğe direkt olarak bir süre koruyor. Hatta bu 5-6 ay falan korur diye söylenir. Ama gene de virüsler, gripler, şunlar bunlar doğumdan sonra hemen ilk aylarda da olabiliyor. Su çiçeği mesela ilk aylarda, 3. ayda, 4. ayda bile gördüğünüz vakalar vardır. Ama genellikle anne sütünü ve anneden geçen şeylerin koruyucu özelliği var yani.
Bazı ebeveynler aşılar hakkında endişeler taşıyor. Yine bahsettiğiniz gibi aşıların güvenliği ve etkinliği hakkında ne söylemek istersiniz?
Bazen oluyor böyle. Maalesef bu Covid aşılarından sonra da özellikle bir aşı karşıtı bir şey gelişmeye başladı. Yani eskiden bu kadar değildi. Bunlara gelince şöyle söylüyorum. En iyi burada Çuvallıyorlar yani. Yanlış bir şey de. Diyorum ki mesela işte diyor hepatit B. Ona da karşılar. Hepatit B bunu. Ya kardeşim. Peki diyorum senin çocuğun köpek ısırsa ne yapacaksın? E tabii aşı olurum dedi. E diyorum ama köpeğin <laughs> ısırdığı zamanki kuduz virüsü. E o da hepatit virüsü. İkisi de virüs. Yani onda şeysin de bunda ne? Madem öyle onu da yaptırma. Hadi bekle bakalım ne olacak. Yani kuduz aşısı bugün eskiden kuduz serumu, at serumu falan kullanılırdı. Çoğu zaman da işe yaramazdı. Isırdı mı gidiyordu çoğu. Ama şimdi aşılar kuduz aşısıyla işte onun 4-5 kere yapılıyor ama bir kere de etkili olmuyor. Birinci gün, dördüncü gün, işte beşinci, 25. gün falan büyük bir takvim var. Böylece kuduzdan yani şey olan, ısırılan veya işte tırmalanan insanlar da aşıdan kurtuluyor yani. En basiti bu. Ama onun haricinde mesela kızamık hastalığı aslında hele ki bu aşılardan sonra tabii bir grup daha bağışıklandı. Ama virüs de kendini daha değiştirmeye başladı. Onun için şimdi kızamık aşı yapılmadığında kızamık geçirirsen ne olacağını Allah bilir yani. Mesela kızamıktan sonra oluşan yavaş gelişleyen bir beyin hasarı var. Buna şey diyoruz, sklerozan panensefalit diye. Yani bütün beyinde yavaş yavaş ilerleyen bir ansefalit yapıyor. Kızamık hastalığı. Aşı değil. Yani düşün en azından buna gidebilir. Ve bu geliştiği zaman zaten uzun sürede kesinlikle sonuç öldürüyor yani.
Sıradaki sorumuz beslenmeyle alakalı. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için çocuklarda beslenmenin rolü nedir?
Şimdi tabii ki beslenmenin çok büyük rolü var.
Evet.
Özellikle dengesiz beslenme son derece kötü. Bütün protein, yağ ve karbonhidrattan dengeli. Bunların oranı yaklaşık %40-40 60 gibidir. Yani böyle 20, 20, 40, 40, 60 aşağı yukarı üçünü oranlayıp yedir beslemek lazım. Proteinleri de et, süt, yumurta, peynir falan yani. Bunu alamayınca diğerleri hava gazıdır. Sadece kof kilo aldırır. Özellikle karbonhidratlar yani ekmek, işte pasta, ne bileyim börek türü gibi şeyler. Ama maalesef işte toplumdaki ekonomik şey bozuldukça proteinli şeyler azalıyor. Tersine ekmek yeme oranı artıyor. Yani yurt dışına gittiğiniz zaman bir lokantaya gidiyorsunuz. Yani küçücük bir ekmeği zar zor getirirler. Bizde de oturur şey bir yeme, bir çorba içmeyi, <laughs> bir tane ekmek yer kalkar insan. Ama bu kof bir şey yapıyor. Zekanın gelişmesini düşürüyor. Mesela balık. Yani ben mesela diyelim ki olmadık ama hani olsam Sağlık Bakanı, bütün okullarda mesela haftada bir iki gün bu şey var mesela Norveç uskumrusu.
Evet.
Yüksek derecede omegası var, proteini var. Yani müthiş derece çocukların zeka gelişimini artırır. Maalesef çoğu annelerden de kaynaklanıyor. Bizim evlerde yok kokuyor mokuyor derken çok Balık yapılmaz yani. En önemlisi balık almak işte. En azından köfte ama tabii evde yapılmış, annelerin kendi yaptığı köfteyi çok tavsiye ediyoruz.
Yine beslenmenin dışında bağışıklık sistemini güçlendirmek için günlük yaşamda neler yapılabilir? Egzersiz, özellikle.
Valla stres müthiş derecede bozuyor bağışıklığı yani. O kesin. Mesela uçuk virüsleri, zonayı duymuşsunuzdur. İşte özellikle kaburgaların şeyinde olur ama her yerde çıkabilir. Stresten dolayı, yani toplumdaki gerginliklerden dolayı bunlar çok fazla artıyor. Bu sadece görünen hastalıklar. Bunun haricinde müthiş derece tabii ki psikoloji de bozuluyor. O bozulduğu zaman diğer hastalıklar, işte malign hastalıklar, kanser, manser, onlar da tabii ki artıyor. Önemli olan strese kapılmamak yani. Mesela araba kullanıyorsunuz. Adam hızlı geliyor. Ah işte niye bu hızlı geldi şu dediğin anda zaten stres. Orada ne yapmak lazım? Ya ne yapayım, gelsin geçsin, ne diyeyim yani deyip bir şey yapmak. Bütün her yerde yani aman bunu düşünerek stresten kendi kendinizi daha şeye düşürebilirsiniz yani. Öyle olunca vücut bağışıklığı da yükseliyor yani.
Çocuklarda bağışıklık sistemi için bir takviye alımı gerekli midir?
Dengeli beslenme varsa, huzur varsa en fazla ailelerin, anne babaların yani huzursuzluğu veya aile geçimsizlikleri, böyle çocuklarda bu tip şeyler zor oluyor. Ama onun haricinde yani öyle bir şey ki demek ki evlenenler ya önce çok iyi şapkalarını öne koyup ben bu evliliği kesinlikle devam ettireceğim diyecek, yoksa çünkü en fazla çocukları oluyor olan yani.
Çocuklarda en sık görülen enfeksiyonlar nelerdir?
Her zaman üst solunum enfeksiyonlar çok görüyoruz.
Evet.
Yani işte kulak, burun, boğaz, daha çok nezle, grip. Her sene grip türü görüyoruz. İşte bir Covid belası vardı. Onu mesela bu sene hiç görmedik. Ama her zaman influenza var. Adı influenza diye geçiyor. O da A, B türü iki grup. A türüyle başlıyor genellikle, sonra B'ye geçiyor. Çok nadir bu sene ikisini beraber de gördük. Pek beraber virüsler bir arada olmadı. Yani bir insan hem su çiçeği hem de kabakulak geçirmez. Su çiçeği geçirirsiniz, biter. Sonradan kabakulak olursunuz. Ama bu sene influenza A ile B'yi gördüğümüz vakalar oldu yani. B var şu anda ve de bu seneki influenza hemen akciğere iniyor. Şu anda mesela bir tane var acilde şu an serum verdiğimiz influenza ama kusma, ishal oldu. Onun haricinde tabii bronşitler, zatürre aşısı, şimdi aşıları söylerken unuttuk, o da çok önemliydi. Bundan yani o da 5-10 senedir girdi. Rutin bütün yani Sağlık Bakanlığı'ndan ücretsiz yapılıyor. Prevenar diye tek firma zaten zatürre aşısı. Prevenar 20 değil, 20 yeni çıktı. 13 olarak yapılıyor.
İşte ikinci ayda başlanıyor, dördüncü ayda, birinci yaşında yapılıyor. Şu anda 3 kere uygulanıyor. O bile büyük ölçüde zatürreleri azalttı. Ama yine de işte olmayanlar, şunlar bunu onlardan zatürre görüyor. Bir de tabii 20 ile 13 arasındaki farktan da zatürre olanlar var. Şimdi Prevenar 20'yi de artık başlıyoruz yani aşı olarak tabii. Ama onu özel, daha henüz onu Sağlık Bakanlığı almadı.
Bağışıklık sistemi zayıfladığında çocuklarda en sık görülen hastalıklar neler?
Gene grip falan türü yani. Mesela sürekli grip salgını var ama vücut direnciniz iyiyse yakalamıyorsunuz. Ama o anda iyiyse, vücut direnciniz düşmüşse, stresliyseniz, bir herhangi bir emosyonel yani davranış bozukluğu falan, psikolojik bozukluğunuz varsa o tür rahatsızlıklar daha fazla görünüyor yani.
Çocuklardaki bağışıklık sisteminin aşırı reaksiyonlarının örneği olarak alerjik hastalıklar hakkında ne söylemek istersiniz?
Şimdi o bağışıklıkla ilgili değil o. O başka bir şey. O bağışıklıktan değil, immünolojik yapının farklı olmasından. Yoksa zayıf değil. Yani mesela diyelim ki süt alerjisi çok görüyoruz. Süt alerjisi gördüğümüz vakalarda o kişinin immünolojik yapısı farklı. Verdiği reaksiyon değişik yani. Ve o çok da düşük veya yüksek de olabiliyor yani. Mesela şöyle anlattı. İngiltere'de özellikle süt alerjisi çok fazla görünüyor. Bizim toplumda süt alerjisi o kadar fazla değil. Çünkü onda prebiyotik, probiyotik diye bir şeyler çıktı biliyorsunuz. Türkiye yani toplum olarak çok temiz değiliz. Mesela en fazla kırmızı biberde müthiş derecede <laughs> mikroorganizma var yani. Mikroplu resmen. Ama herkes kullandığı için bizde o tip şeyler daha az görünüyor. Yani tersine immün sistemimizi de güçlendiriyor. O kadar çok temiz de olmamak lazım yani belki de demek ki. Farklılıktan dolayı mesela yoldan araba geçiyor, süt arabası. İçeride çocuk süt alerjisine giriyor yani. Düşünebiliyor musun? Havadan o kadar bile yanıltılan hikayeler var. Ama bazısı da annenin yediği sütlü yiyeceklerden çocuk da emerken süt alerjisi gelişebiliyor. Bunlar tamamen immün sistemin farklılığı. Yani zayıf değil, bozuk değil, sadece farklı ve reaksiyon değişik. Yani normalde sen yoğurt süt içiyorsun, sana bir şey olmuyor ama o içtiği zaman onda alerji gelişi gibi yani.
Çevresel faktörler bağışıklık sistemini nasıl etkiler çocuklarda?
Şimdi mikroorganizmalar şöyle yani mesela bakteriler var, virüsler var, parazitler var. Bunların hepsinin içinde yaşıyorsanız bunların bazısı son derece daha etkili, bulaşıcıdır yani. Mesela kolera, vibrion, kolera bir bakteri, gram negatif bir bakteridir. Ama bulaşıcılığı çok yüksek. Herkesin vücudu cevap veremez. Öyle bir ortamdaysanız zaten kolera falan olur. Ama Türkiye'de epeydir yani şöyle böyle belki 20-30 senedir hiç kolera görülmedi yani. O da biraz daha hem işte Temizliğin yükseltilmesi, suların daha iyi klorlanması falan gibi şeylerle geçiyor yani onun gibi yani.
Bahsettiğiniz pandemi dönemindeki gibi küresel sağlık krizlerinde çocukların bağışıklık sistemini nasıl koruyabiliriz peki?
Aşı varsa aşı gene yani yapacak bir şey yok. Ama bir de işte karantina gibi şeyler uygulanabiliyor. Yerel karantinalar veya mesela bir kolera salgınında hemen o köydeyse o köyü karantinaya alırsınız. Yani giriş çıkışı yasaklarsınız öyle. Ama böyle direkt kısa dönemde işte vücut direncini arttırıcı falan öyle şeyler çok şey değil. Ama nasıl olur? O da iyi beslenmeyle olabilir gene. Yani işte stres durumu, psikolojik durumların düzgün olması söyledik zaten onlarla yani.
Önce de birkaçından bahsetmiştiniz. Çocukların bağışıklık sistemi üzerine yapılan yeni tedavi, yani güncel araştırmalar nelerdir?
Şimdi sürekli yeni şeyler gelişiyor. Yani bundan şöyle söyleyeyim, mesela 20 sene önce menenjit aşıları yoktu. Demek ki çocuklar yeni nesil menenjit, biz ne menenjitler gördük. Mesela fakültede ihtisas yaparken yani günde 3 tane 5 tane menenjit geldi olurdu. Bunlardan bir grup direkt meningokoklu olan, yani işte vücutta kanamayla çok ağır demin söyledik. Ama bir grupta mesela kulak iltihaplarından son derece menenjite çevrilme oluyor yani görürdük. Şimdi onların aşıları çıktığı için beşli aşı mesela şu anda bu sene yeni geldi araştırma. Sağlık Bakanlığı altılı aşıyı geçiyor. Hepatit B'yi de onun içine atıyorlar. Böylece ikisi beraber yapılacak hemen ikinci ayda falan. Onlar için mesela influenza aşısı da var. Hemofilus influenza diye bir bakteri. O da menenjit yapıyor. O da yapılmış olacak. Prevenar zatürre, o Prevenar zatürre aşısı da menenjit yapardı. O var. Yani farkı görüyor musunuz? Ne kadar farklanmışız yani. Ha temizlik tabii. Bak, el temizliği. Bizim hocamız kızamık aşısı solunum yoluyla geçer. O bile derdi ki <clears throat> kızamık Türkiye'de ellerle geçiyor. Yani el temizliği, mesela yemeğe başlarken önce ellerini yıkıp masaya oturacaksın yemeğe. Parazitler var, onu tabii ona biraz daha şey yaptık, çok fazla konuşmadık. Parazitler de bir sürü hastalık yapabiliyor. Sıtmadan tutun da parazite bir sürü hastalık var. Bağırsak parazitleri var mesela. Onun gibi yani.
Bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Bilinçli adımlar sağlıklı yarınlar için atılır. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.